Mesele yalnızca Kurban Bayramı'nda bayramın kurban edilmesi değil. Hayatımızı adamalıyız. Hayatımızı adayalım. Bizim kendi hayatımız yok. Böyle bir hakkımız yok. Kur'an-ı Kerim "Kul inne salate ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin." De ki benim namazım da, ibadetlerim de, hayatım da, ölümüm de hepsi alemler Rabbi Allah içindir. Yani ben her şeyimi adamışım de. Bunun için adanmayan bir insan ne için adanacak? Daha kıymetli bir şey varsa kendimizi ona adayalım. Allah'tan daha kıymetlisi varsa ona adayalım. Bunun için adanmayanlar ne için adanacaklar? Çocukları için mi? Karısı için mi? Ne için adanacak? Yani sen elmas taşımak istemiyorsun, öyle mi? Altın taşımak istemiyorsun. Olur. Taşıma. Ama bil ki Allah sana odun taşıtacak.